Merhaba arkadaşlar, bugün e, siyah beyazlı boncuğumuzun şu şekilde yüzüğünü yapmıştım daha önce. Bugün kolyesini yapacağız birlikte. Çok beğendiğim bir boncuk olan siyah beyazlı olan, daha çok dalmaçyalıya benzetiyorum ben. sekiz numara boncuğum, sekiz numara yeşil ve sekiz numara kırmızı boncuğum var. Beyaz içler için kullanacağım kristalim üç milim. iki tane sıkma, e, düğüm sıkma aparatım, iki halkam ve bir papağanım var. Ve iki tane de e, on numara düğüm e, sıkma aparatının içine yerleştireceğim stop boncuklarım var. Misina kullanıyorum. <clears throat> Affedersiniz. Misina kullanıyorum. Bunun için yeter uzunlukta e, almanız lazım. E, bir kolye için iki buçuk metre falan iyi gelecektir. İki e, kat kullanacağız. Öncelikle stop boncuğumuzu ipimizin sonuna getirerek ayarlıyoruz. İçinden geçeceğim birkaç kez. Bir kez daha geçiyorum. Bir de iplerime düğüm atacağım. Garanti olsun diye. Sıkılığından emin olmak istiyorum. Bu şekilde düğüm atıyorum. Misinimiz uzun olduğu için e, biraz karışıklık olabiliyor. Ona dikkat edelim lütfen. İyice sıkıştırdım. Şimdi düğüm sıkma aparatımı alıyorum. İçinden geçerek yuvasına stop boncuğunu oturtacağım. İçinden geçiyorum. İlk tarafın içinden geçiyorum. Bu şekilde geçtim. Boncuğumun sonuna getirdim ve sıkarak kapatıyorum. Fazlalığını kesebilirsiniz. Daha sonra da kesebilirsiniz. Önemli değil. Evet, bu şekilde sıkma aparatımızı ayarlamış olduk. Şimdi ilk e, ara için on tane boncuk alıyoruz. Siyah beyazlı boncuklarımızdan.
Ben arasını on yapacağım. Aralık olarak ben iyi durduğunu düşünüyorum. on tane boncuk aldım. Bir tane yeşil alıyorum ve sekiz adet kırmızı boncuk alıyorum. sekiz adet çiçeğimin tam boncuğunu şu anda alıyorum. sekiz adet boncuk aldım. Aldığım bu sekiz adet boncuğun en sondaki boncuktan bir boncuktan kırmızıdan yukarı doğru çıkıyorum. Bir yuvarlak haline getiriyorum. Bu şekilde yuvarlağımı oluşturdum. İpimi tam karşısına gelecek şekilde ayarlıyorum bu şekilde. Bir tarafında dört, diğer tarafında da dört olacak şekilde. Kristalimi alıyorum bir tane. Ortaya oturtacağım. O yüzden ipimin geldiği yerdeki boncuktan geçiş yapıyorum. Ve bu şekilde ortaya oturtmuş oluyorum kristalimi. Ve bu şekilde de çiçeğim hazır oluyor. Yaprak niyetine bir yeşil alıyorum buraya. Ve çiçeğimin kenarını da yeşille tamamlamış oluyorum. İlk çiçeğim bu şekilde tamamlandı. Şimdi tekrardan ara boncukları için siyah beyaz boncuğumdan on adet alacağım. Aldığım on boncuğum, ara boncuklarım, bir tane yeşil alıyorum ve sekiz tane çiçeğimin yaprakları için kırmızı boncuk alıyorum. sekiz tane boncuğumu aldım. Yine aynı şekilde ipimin sonuna getiriyorum. Şimdi aldığım bu sekiz boncuğun aldığım ilk boncuktan, yani sondaki boncuktan yukarı doğru çıkarak bir e, yuvarlak haline getiriyorum.
Bu şekilde ipimi tam karşısına doğru getiriyorum. Ve bir kristali alarak olduğum yerdeki boncuğa giriş yapıyorum. Ve kristalimi ortaya oturturarak çiçeğimin ortasını oluşturuyorum. Bir yeşil alarak da tamamlıyorum. Dediğim gibi ipimiz uzun olunca arasından geçmesi biraz zorlaşıyor. Evet. Bu şekilde ikinci çiçeğim de oluştu. Gayet güzel bileklik olarak da, kolye olarak da, gözlük askısı olarak da kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. Ben şimdi e, bunu kolye olarak yapacağım. Boyut olarak kırk beş santim kadar yapacağım. kırk beş santim biliyorsunuz ki prenses modeli e, boyu. on boncuk aldım. Tekrardan. Dediğim gibi arasını ister daha kısa ister daha uzun yapabilirsiniz ama on uygun diye düşünüyorum. Çiçeğimin öncesinde bir yeşil alıyorum ve sekiz kırmızı alarak çiçeğime başlıyorum tekrardan. sekiz kırmızı. İpimi sonuna getirdikten sonra alttaki son kırmızıdan yukarı doğru çıkıyorum bir kırmızıdan. Yuvarlak haline getirdim çiçeğimi. İpimi tam karşısına doğru getiriyorum. Bir kristal alıp boncuktan geçiyorum. Gördüğünüz üzere. Her iki tarafında da dört olmasına dikkat edin. Beyaz boncuğumu oturttum çiçeğimin içine ve bir yeşille dediğim gibi tamamlıyorum. Evet. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Çiçeğimiz çok tatlı bir şekilde oluşuyor. Ben yeteri uzunluğa kadar yaptım. Şimdi tekrardan bir yeşil çiçeğim için on tane ara boncuk aldıktan sonra bir yeşil aldım. sekiz kırmızı alıyorum. Aldığım sekiz kırmızının sondaki kırmızısından yukarı doğru çıkıyorum.
Bu şekilde ipimi dediğim gibi yukarı doğru getiriyorum. Bir tane kristal alarak olduğum yerdeki boncuktan dört dört olması lazım, ona dikkat edin. Bu şekilde boncuğumdan geçiyorum, o karşıdaki boncuğumdan. Bir yeşil alıyorum ve on tane boncuk alarak bitireceğim arkadaşlar. Bu şekilde yeterli uzunluğa geldi. Dediğim gibi yaklaşık kırk beş santim uzunluğunda olacak. Şimdi aparatımı takmak için sıkma aparatımı alıyorum. Bu sefer ters tarafından giriş yapıyorum. Daha öncesinde ayarladığım stop boncuğumu alıyorum. Aparatımın içine doğru gönderiyorum. Ve boncuktan geçmeden alta doğru ineceğim ki orada düğüm atıp daha sıkı yapabileyim. Aşağı doğru iniyorum. Boncuktan geçmeyin. Boncuk orada kalsın. Bu şekilde geçiyorum. Yeşilden de geçtim. Ve buraya ipe düğüm atacağım arkadaşlar. Bu şekilde ipe düğüm atıyorum. İki düğüm atabiliriz. Daha sıkı olsun. Daha sonrasında düğümleri attıktan sonra tekrardan aynı boncuklardan geçerek yukarı doğru çıkıyorum. Boncuğuma burada aynı şekilde içinden geçerek düğüm atacağım. Daha sağlam ve daha sıkı olsun diye. Daha sonrasında apart-, aparatlarımı takarak halkalarımı ve papağanımı kolyemize tamamlamış olacağız arkadaşlar.
Cıvıl cıvıl çok tatlı bir kolyemiz olacak. Dediğim gibi bunu gözlük askısı olarak da yapabilirsiniz. Gözlük askısı olarak seksen santime kadar uzatabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi halkalarımı, papağanımı takarak tamamlıyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Aşağıya da fikirlerinizi belirtirseniz okumaktan, cevap vermekten mutluluk duyarım arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlara kolaylıklar dilerim. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Bu şekilde tamamlamış olduk.